Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere son dönemin dikkat çeken isimlerinden, değerli oyuncu Yağmur Yüksel'in sosyal medya paylaşımlarını sunuyoruz. Kısa süre içinde büyük ilgi gören ve takipçileri tarafından adeta beğeni yağmuruna tutulan bu paylaşımlar, hem tarzı hem de samimi duruşuyla gündeme damga vurdu. Yağmur Yüksel'in estetik anlayışı, doğal güzelliği ve içten paylaşımları sosyal medya kullanıcıları arasında hızla yayılırken, hayran kitlesi de gün geçtikçe büyüyor.
Merhabalar, ben Yağmur Yüksel. Bu hafta İçimizden Geldiği Gibi programında ben varım. İzlemeyi unutmayın.
Sizler bu paylaşımlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yanımda Yağmur
Görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.
Nazara göze gelmeyin. Ha, program ülkemizi temsil eden yüzlerden biri olarak alkış hak etmiyor mu?
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açarak bizleri takipte kalmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere, iyi seyirler.
Merhabalar, ben Yağmur Yüksel. Bu hafta İçimizden Geldiği Gibi programında ben varım. İzlemeyi unutmayın.
Yanımda Yağmur Yüksel var. Nazara göze gelmeyin. Ha, program ülkemizi temsil eden yüzlerden biri olarak alkış hak etmiyor mu?
Merhabalar, ben Yağmur Yüksel. Bu hafta İçimizden Geldiği Gibi programında ben varım. İzlemeyi unutmayın.
Yanımda Yağmur Yüksel var. Nazara göze gelmeyin. Ha, program ülkemizi temsil eden yüzlerden biri olarak alkış hak etmiyor mu?